Aslında bu süreçte sadece insanlar zarar görmedi. Birçok sokak hayvanı, evcil hayvan da zarar gördü. Bizim depomuz onlara da açık bir depoydu. Gördüğünüz gibi şurada iki tane yavru köpeğimiz var. Onları da 10 günden beridir besliyoruz. Birçok yaralı hayvan vardı. Sahaya inen arkadaşlarımız depoya getirdiler bu hayvanları. Bizler sahada aktif olarak çalışan gönüllü veteriner arkadaşlarla iletişim kurduk. Hepsinin aşısını yaptık. Şu an depomuzda baktığımız 9 tane köpeğimiz var. Bunlardan ikisi yavru. Kalan 7'si yetişkin. 2 tane kedimiz var hamile. Bugün yarın doğurmak üzereler. Bir de burada evcil hayvan besleyen insanlar da gelip mama desteği sunduk biz onlara. Diğer baroların hayvan hakları komisyonları bize kedi, köpek ve kuş maması gönderdiler. Yaklaşık bir kamyon kadar da hayvan maması dağıttık insanlara. Çok güzel bir depoydu çünkü bu doğanın sadece bizler sahibi değiliz. Bütün canlılar bu doğanın bir sahibi, bir parçası. Hayvanları görmezden gelemezdik, onlara göz yumamazdık. Burada afet olduktan sonra Adıyaman'da bir hayvan barınağı kuruldu. Temeli atıldı yakın zamanda. Fakat belediye ya da o barınak yetkilileri çok uzun bir süre o barınağın durumuyla alakalı hiçbir açıklamada dahi bulunmadılar. Bizler iletişime geçtik ve o barınaktaki hayvanların sağ olduğunu, barınakta herhangi bir yıkım olmadığını tespit ettik. Rahat bir nefes aldık ama sokaktaki hayvanlar için durum aynısı değildi. Ben bizatihi gezdiğim birçok enkazın kenarında enkazdan çıkarılmış kedi köpek ölüleri gördüm. Onların da aslında bir hatırası var. Ona da saygı duymak gerekiyor. O şekilde yol kenarına atmak büyük bir acı. Bununla da baş etmeye çalıştık. Elimizden geldiğince sokak hayvanlarına da evcil hayvanlara da sahip çıkmaya çalıştık.